Hepinize, hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle doğum günümü kutluyoruz. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. Evet arkadaşlar, bugün doğum günüm otuz Ocak iki bin on birde doğdum. Bugün doğum günü, oda vlogu, birazcık da oyun. Ee, Craft Rise, Speed Builder, Builders oynayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, bugün biraz malca davranacağız. Mesela şu yataktan, şurada gördüğünüz yataktan atlayacağım. Niye yapıyorum bilmiyorum. Her yeri süsledim. Bakın arkadaşlar, burası var. Şurası var. Bu var. Evet, atlıyorum. Ben her zaman buraya oturarak atlarım ama şimdi ayakta atlayacağım. Çünkü bugün benim doğum günüm. Ne alaka bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Odamız bu şekilde. Monitörümüz bu. Televizyon arkadaşlar. Fakirlik işte, büyük monitör yok. Kasa bu. Hiçbir, hiçbir, hiçbir. Evet. Sandalye. Merhaba sandalye. Sandalyeye oturuyoruz. Bakın arkadaşlar, şurası süsledim. Evet. Ve ve çok mutluyum. O kadar. Aslında fazla mutlu değilim. Niye bilmiyorum. Mutlu da olabilirim. Hiçbir şeyden emin değilim. Evet. Arkadaşlar. O zaman Speed Builders'a başlayalım mı? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, iki saniye, bir saniye. Ee, atlı karınca, havuç, köpek, mikrofon, muz. Ben havuç. Aynen havuç. Aa, şimdi bana bıraksın beton. Beton yetmez be. Şöyle. Ortaya bir tane şöyle. Sonra şöyle. Kardeşim bak, ben sen karışma bana. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha. Bir tane daha. Sondu zaten. Aa, şöyle. Tamam.
Tamam. Yeşil. Yeşil beton. Açık yeşil beton. Tamam, iki. Şöyle değişik bir değişik bir şekil verelim. Aa, biraz daha değişik. Tamam. Sonra lan ya ebene ya. Üf, ya. Benim alanıma yapma. Lan bak yapma. Ya orası benim alanım lan. Ya mouse sana da sinirliyim zaten bak. Senin Aa, şöyle. Abi bak. Ya bak var ya, yenilirsek hep bu. Neyse. Şöyle. Sonra şöyle şöyle. Hı. Şöyle. Evet, şöyle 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 şöyle. Heh, tamam bitti ya, bu kadar. Şunu kır. Şöyle. Şöyle şöyle. Hı. Tamam ya, böyle işte bu kadar. Ha bak şuralarda biraz değişiklik yapacağız. Oğlum çok kötü oldu ya. Neyse ya, öyle olsun. Bak var ya cidden bu eleman çıkmış lan. Kır kır kır. Kır kır kır.
Buraya ne yapmışsın lan? Kır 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 kır. Arkadaşlar şu çim. Çim tamam. Aa, şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam. Hı. Ondan sonra şey şu yıldız. Yüzey bloğu değiştirildi diyor arkadaşlar. Değişmiyor. Şöyle. Blok ile sağ tıkla. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra N C P tavşan. Kır. Bana bak. Öldür. Ha. N C P öldürüldü. Şuraya koyacağız arkadaşlar. Aa, şöyle. N C, N P C midir? N C P. Ana. Ya ben bunu elime almak istiyorum ya. Tam şuraya. N P C. Bana bak. Hah, tamam. Tamam. N P C tavşan. Ha. Şöyle bana bak. Şöyle. Tamam. Ha. Sen bana bak. Ya da yok, şöyle bana bak. Bir tık daha. Tamam. Ha arkadaşlar bizim bu. Bu hal bizim değil bu arada. Şurayı yap. Ne yapabiliriz? Bitmesi yirmi saniye var arkadaşlar. Video da bitmek üzere zaten. altı dakika oradan üç dört dakikada altı dakika şimdi oyun için, dört dakika filan, üç dakika dört dakika aa, şey için doğum günü vlog diyeyim. Tamam, bitti. Uhuhu. Abi ben hiç sevmedim bu arada. Kötü derim.
Ciddiyim yani. Siyah siyah olmasaydı bak güzel derdim belki. Ee, bu ne? Huni lan bu. Çok kötü bu. Babana sorma. Ben ne sorayım? Çok kötü vermiş herkes. Yani kötü bence. Yok ya, ben fazla sevmedim. Bakalım bu nasılmış. Oo yani çok iyi. Meow. Legend. İyi iyi. Hani? Oo yok ya. Turuncu çok şey kötü. Bir de sana dememiş ki tavşan yap diye. Sana havuç yap dedi. Havuç yiyen bir tavşan yap demedi. Bana geldi. Bak herkes kötü verecek. Ya kötü ya iyi. Çok kötü verecek veren olacağını düşünmüyorum. Bu iyi. Bak zaten en iyi buydu bence. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gel- geldik. Kendimi bir daha göstereyim. Evet, bu kadar bitti.